Bak.
Bakayım anne.
Elim kol.
Elin kum mu olmuş?
Bak elim kol.
Atmayın öyle birbirinize. Evet, kovayı doldurabilirsiniz. Doldu mu kovanız? Eğleniyor musunuz kumda?
Hı hı.
Hı. Ne yaptınız bakalım? Kale mi yaptın? Aa, kırıldı. Bakalım. Benim canım bir pasta istedi. Bana kumdan bir pasta yap.
No. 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 Pasta yok.
Niye pasta yok? Anneye pasta vermeyecek misiniz?
No.
Vereceksin, hadi ver o zaman.
Tamam.
Hadi. Ne yapıyorsun? Bakayım bir bakayım. Senin tişörtün mü kirli? Bakayım bir Elif. Düştü mü kova?
Anne, onu bana ver.
Hayır, gel kendin al. Al kovanı. Oo, kovan ta nerede? Bakalım Elif gelip alabilecek mi? Bakalım, bakalım, bakalım. Yasemin ablası geldi. Ve günü Yasemin ablası kurtardı. Aa, arı geldi. Yine bir tane daha arı. Dikkat edin, arılar var. O ne biçim oyun? Hadi bisikletlerimizi getirelim mi? Gelin biraz da bisiklet sürelim.
Hmm.
Evet, tamam.
Yaso, anneye bir bak. <laughs> Anneye bir bak.
Go.
Yapma, atma öyle. Çevreyi kirletme. Öyle yapma.
Anne dur.
Söyle annem. Benim annem ne istiyor?
Ben elinden yapacağım.
Elim, he, elinle yapacaksın. Küreğe gerek yok.
Anne eli. Eli. Anne dede.
Ne nerede?
El.
Ayağın mı kirlendi?
Şimdi bak.
Bakayım.
Elif, anne bakın. Ben tapacağım.
Ne yapacaksın? <laughs> Ne yaptın?
Kapıyı kapıyı.
Elinle mi topluyorsun?
Evet.
Evet. Elinle yapınca daha mı güzel oluyor?
Evet.
Niye daha güzel oluyor? Nasıl daha güzel oluyor? Anlat bir.
Oo.